YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle korona dönemindeki önerilerimde H B O mini dizisi I Know This Much Is True ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum. Derek Cianfrance daha önce Blue Valentine, Place Beyond the Pines ile tanıdığımız bir yönetmen. Light Between Oceans ise onun başarısızlığını, çok başarısız olan bir filmiydi. Blue Valentine'la Place Beyond the Pines ise kendi ruhunu ortaya koyduğu filmleri. E, açıkçası e, özellikle Place Beyond the Pines'ta görüldüğü üzere e, bin dokuz yüz yetmişlerin yapısını ortaya koyan e, Biker film, Kirli Polis Polisiyesi ve Çocuk Çetesi filmini bir araya getiren bir anti polisiye vardı orada. E, Blue Valentine'da da bir aşk hikayesi üzerinden aslında e, çok farklı yönlerini aşkın ele alıyordu. E, hikaye kurgusuyla oynayarak. E, burada da aslında e, bin dokuz yüz doksanların sonunda Wally Lamb'in yazdığı bir romana el atıyor Derek Cianfrance ve bunu yaparken de aslında Körfez Savaşı sonrası Amerikan ailesinin ruh halini ortaya koyuyor. Psikolojik sancılarını karşımıza çıkarıyor. Aslında bu anlamda da doksanlardan Fight Club, Lost Highway gibi bellekle ilgilenen tür filmleriyle aynı potaya koyabiliriz. E Ama onlarla hani ilişkisinde net bir yere gidiyor mu o da tartışılır. Kendi yönünü bulmaya çalışıyor daha ziyade. E, Derek Cianfrance burada bir e, aslında e, partnerden esinlenmiş. E, Bertolucci'nin partnerini de bin dokuz yüz altmış sekiz yılında e, Viet, bir Viet Cong gencinin e, Pierre Clementi tarafından canlandırılarak e, biri özgürlükçü, e, diğeri siyasi olan iki kimliğe, iki kimlikteki e, bir karakterin çift gezer olarak karşımıza çıkmasını ele almıştı. Orada sinema tarihinin ilk, ilk çift gezer temsillerinden birini izlemiştik. Ennio Morricone'nin besteleri de müthiş bir katkı vermişti bu başyapıta. E, ve açıkçası burada yönetmen Cassavetes usulü partnere imza atıyor adeta. E, partnerdeki hani daha zoom objektiften tutun, daha plastik numaraların Cassavetes tarafından biraz daha gerçekçi hale getirilmiş izlenimi bıraktığı bir noktaya ulaşıyor. E, ve açıkçası Mark Ruffalo e, müthiş bir performans sergiliyor gerçekten iki karakterde de. E, burada aslında bin dokuz yüz doksan bir yılında e, bir karakterin kolunu kesmesiyle başlıyor film. E, ama onu o kadar da melodramatik hale getirmiyor. Bunu da bir avantaja dönüştürüyor aslında. E, ve e, Jody Lee Lipes'ın görüntü yönetimi de büyük bir katkı veriyor. Daha önce After School'da ve Martha Marcy May Marlene'de e, Amerika'nın hani bilinmeyen köşelerini e, kaydırılan kamerayla çok güzel anlatan bir görüntü yönetmenidir. E, onun e, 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 kamera kaydırmalarının zoom objektifle birlikte de E, hikayede aslında bin dokuz yüz yirmiler, e, bin dokuz yüz elliler, bin dokuz yüz yetmişler, bin dokuz yüz seksenlere gidip gelse de e, genel anlamda bir böyle yetmişlerin dokusu var gibi öyle bir hava yaratılmış ve bu da zoom objektiften fazlasıyla bize yansıyor. Harold Budd'ın da e, alternatif besteleri e, büyük oranda buradaki e, trajediyi e, melodramatik hale getirmeme e, konusunda başka bir noktaya taşıyor bizi. E, Mark Ruffalo'nun gözünden aslında e, altı bölüm e, farklı trajik olayları öne çıkarıyor. E, babasından dedesine kadar, işte sevgililerinden annesine kadar farklı e, zaman birim, bilim dilimlerinden e, bize fazlasıyla dikkat çekici bir e, portreleme yapıyor ve Amerikan ailesinin sapkınlıklarına dair de e, çarpıcı bir noktaya gidiyor. Ve açıkçası hani onun çok yakın planları ve yakın planları e, diziyi büyük oranda çarpıcı hale getiren ana et, etken e, ve Connecticut'ı da aslında zoom objektiflerle bir gerilim objesi haline getiriyor. Black Swan'la akrabalık kursa da onun özündeki Dead Ringers etkisini çok da üzerine almıyor. Daha ziyade partner tarafında durmayı tercih ediyor. O durağı daha çok seviyor açıkçası. Mini dizinin beşinci bölümünde açıkçası Marcelo Fonte'nin açığa çıkmasıyla birlikte biz bin dokuz yüz yirmilere ışınlanıyoruz. Ve o dönemden sanki hikayenin özündeki karakterin İtalyan olup olmadığına dair de bir tartışma açılıyor. Zira burada hani ikiz filminin içerisinde annenin ve babanın kimliği gizemli bir şekilde sunuluyor. Bunun gerilimli hali de bütün diziyi etkisi altına alıyor ton olarak. Marcelo Fonte gerçekten müthiş, yani döktürmüş o bölümlerde. Dogman'dan sonra burada da gerçekten müthiş bir karaktere can veriyor. E, karakterin de dedesi mi yoksa babası mı olduğuna dair film son noktada da bir tartışma noktasında bırakıyor. E, ama bunun hani özünü bağlamak gerekirse beşinci bölümün Godfather iki e, işlevi gördüğünü söylemeliyiz. E, ama baba karakterinin e, izinde de aslında baba karakteri bir Buffalo Bill izlenimi bırakıyor. Yani o öylesi bir e, gerçeklik barındırıyor. Sonunda o noktaya varıyor. John Procaccino'nun karakteri o noktaya varıyor. Kathryn Hahn o başta olmak üzere Juliette Lewis, Melissa Leo gerçekten çok başarılı. E, Melissa Leo'nun e, bir hastalığı olmasına rağmen o bölümlerde e, onun gözünden yansıtılarak sadece e, çocukların e, belli bir yaştaki piyano çalarken hali gerçekten çok gerilimli hale getiriliyor. E, gerçekten burada e, başarılı bir ikiz e, mini dizisine imza atmış Derek Cianfrance ve filmde olsa belki bu kadar başarılı olamayabilirdi. E, Amerikan ailesinin kirli çamaşırları, sapkınlıkları çok başarılı bir şekilde bir gerilime, bir gizeme malzeme oluyor. E, ve kalıcı bir ikiz mini dizisi ya da ikiz belgesi olarak e, anılacaktır bu, bu eser. Benim I Know This Much is True'ya puanım on üzerinden yedi nokta sekiz. Sizin I Know This Much is True'ya puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.